Selamlar sevgiler arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bu video içerisinde yatay geçiş belgeleri nelerdir? Bu belgeleri nereden alacaksınız? Nasıl hazırlayacaksınız? Bunun gibi bütün detayları sizlere video içerisinde aktaracağım. Videoyu mutlaka başından sonuna kadar izleyin çünkü belgeleri hazırlama noktasında en püf noktaları sizlerle paylaşacağım. Videomuza geçmeden önce yatay geçiş serileri başlattık arkadaşlar. Birinci videomuz yatay geçiş nedir? Nasıl yapılır? İkinci videomuz Gano yani not ortalamasıyla yatay geçiş nasıl yapılır? Üçüncü videomuz M Y P ile yatay geçiş nasıl yapılır ve nelerdir? Bütün detaylarıyla sizlere videolar halinde gelecek arkadaşlar. Bir sonraki videolarımız burs durumları, yurt durumları, her türlü detayları sizlerle paylaşacağım. Bu nedenle kıymetli dostlar aşağıdan abone olup videoyu beğenirseniz bu benim için çok önemli. Ve son olarak arkadaşlar yatay geçiş danışmanlığından biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Yatay geçiş danışmanlığı noktasında beş farklı paketimiz bulunuyor. Bu paketlerden bütçenize uygun olanı tercih edip tamamen yatay geçiş sürecinizi bize bırakabilirsiniz. Üçüncü ve V I P paketimizde yatay geçiş sürecinizin başından sonuna kadarki her türlü detayını biz yapıyoruz. Aşağıdan Instagram'dan bana ulaşıp birinci paketi satın alma durumunuzda ise yatay geçiş belgelerinizi hazırlayıp size gönderiyoruz. Sistemdeki bu hazırladığımız yatay geçiş belgelerini siz istediğiniz kadar okulun yatay geçiş başvurusunda kullanabiliyorsunuz. Bunu tamamen kolaylık sağlamak adına kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Kıymetli dostlar, yatay geçiş belgelerinizin hazırlanması en önemli nokta. Çünkü bakıldığında başvurularda ret yiyenlerin birçoğu yanlış belge hazırlanmasından ötürü ret yiyor. Bu nedenle sizler de eğer yatay geçiş noktasında belgelerinizin bizim tarafımızdan profesyonel, eksiksiz ve hatasız şekilde hazırlanmasını istiyorsanız aşağıdan Instagram adresimi bırakacağım arkadaşlar. Bana Instagram'dan paketler için mesaj atabilirsiniz. Şimdi sizlere yatay geçiş belgelerimiz neler? İlk başta bunu anlatacağım. Daha sonrasında bu belgeleri nasıl hazırlayacaksınız ya da nereden ulaşacaksınız? Bunları hepsini detaylı şekilde aktaracağım. Mutlaka videoyu başından sonuna kadar eksiksiz atlatmadan izleyin ki yatay geçiş belgeleri noktasında problem yaşamayın dostlar. Birinci belgemiz arkadaşlar öğrenci belgesi. Bu kare kodlu ya da ıslak imzalı olabilir. İkinci belgemiz transkript belgesi. Bu da çok önemli bir belgedir. Sizlerin bu zamana kadar almış olduğu bütün derslerin ve notların göründüğü tablodur arkadaşlar. Bunun bir diğer ismi transkript yani not döküm belgesidir. Üçüncü belgemiz disiplin belgesi. Okulda herhangi bir disiplin suçu işleyip işlemediğinizi gösteren bir belgedir. Bugüne kadar zaten disiplin konusunda çok problem yaşayan insanlarla karşılaşmadım danışmanlığım müddetince.
Kıymetli dostlar, dördüncü belgemiz yatay geçiş engel belgesi. yedi yıllık tecrübem kapsamında bütün öğrencilerimde Instagram'dan gelen mesajlara baktığımda da en çok zorlanılan belge bu. Neden zorlanılıyor? Biraz sizlere bunu anlatmak istiyorum. Yatay geçiş engel belgesini genelde bazı okullar işte yatay geçişini yap, sen kazandıktan sonra size vereceğiz gibi cümleler kullanabiliyor. Eğer okulunuz size yatay geçiş engel belgesini vermiyorlarsa arkadaşlar tekrardan bana Instagram'dan ulaşın. Cüzi bir ücret karşılığında sizlere bir taahhütname hazırlıyorum. Bu taahhütname karşılığında yatay geçiş engel belgesi yerine bu taahhütname belgesini kullanabilirsiniz. Peki nedir bu yatay geçiş engel belgesi? Bu kadar zahmetli olan şey ne dostlar? Şu durumdan ötürü bu kadar önemli ve zor bir belge. Sizler kütüphaneden bir kitap alıp vermediyseniz ya da ikinci öğretimseniz harcınızı yatırmadıysanız, okulun kapısına, penceresine zarar verip onun karşılığını ödemediyseniz sizlere yatay geçiş engel belgesi verilmez. Ama bazı okullar yatay geçişini kazandıktan sonra verebiliriz diyorlar. Eğer merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçiş yapacak olursanız bir belgemiz sizin için geçerli. Genelde not ortalamasıyla yatay geçişte istenilmeyen bir belge bu. Daha önce yatay geçiş yapmamıştır belgesi. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz bu belgenin püf noktasını şimdi sizlere aktaracağım. Ek madde bir ile yatay geçiş yapmamıştır. Yani daha önce yatay geçiş yapmamıştır belgesini iki şekilde alabilirsiniz dostlar. Birincisi, öğrenci belgesi ya da transkript belgenizin üzerinde yerleşme şekli Ö S Y M, Ö S Y S yazıyorsa bu belge yerine öğrenci belgesi ya da transkript belgesini kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi kayıt şeklinde Ö S Y M ya da Ö S Y S yazma şartı var. Ama mutlaka açıklama kısmına Ö S Y M şekli belirtilmiştir gibi ibareyi mutlaka açıklamada belirtin. Eğer siz yine de ben işimi riske atmak istemiyorum diyorsanız okulunuzdan yatay geçiş yapmadığıma dair bir belge talep edebilirsiniz dostlar. Bunun için herhangi bir taahhütname örneği de imzalayabilirsiniz arkadaşlar. Bu kapsamda benim hazırlamış olduğum hazır bir taahhütname var. Bu taahhütnameyi kullandığınızda hiçbir okulun başvurusunda problem yaşamadan bu belgeyi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz dostlar. Bir sonraki belgemiz ders planı. Sizlerin iki yıllık okuyorsanız iki yıl boyunca, dört yıllık bir bölüm okuyorsanız dört yıl boyunca aldığınız bütün derslerin A K T S, kredi, teori, uygulama şeklinde belirten bir tablodur. Bu belgeyi kesinlikle ders içerikleri olarak adlandırmayın arkadaşlar. Ders içerikleri çok kapsamlı bir belgedir. Yaklaşık genelde minimum yirmi sayfa, maksimum iki yüz sayfalık bir belge. Tabii ki her okuldan okula bu sayfa sayısı da değişkenlik gösterebiliyor dostlar. Benim danışmanlık kapsamında en çok talep aldığım belgedir arkadaşlar. Hatta belge paketi dışında hocam sadece ders içeriklerimi hazırlayın diyen binlerce insan oluyor. Çünkü gerçekten çok zor bulunan bir belge. Bulunmanın dışında yanlış alacak olursanız ya da bu belgeyi yanlış düzenleyecek olursanız, örnek vereceğim. Birinci sınıfı bitirip ikinci sınıfa geçtiğinizi farz edelim. Birinci sınıftaki alttan dersler almamak için, yani tekrardan ikinci sınıftan başlamanız için ders içerikleri muafiyet işlemleriniz için en önemli belgemiz dostlar. Bu belgeye fazlasıyla önem vermeniz gerekiyor. Olur da ders içeriklerinizi hazırlamayacak olursanız tekrardan söyleyeyim, Instagram'dan bana ders içerikleri için de mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Evet kıymetli dostlar, bir sonraki belgemiz kimliğinizin arkalı önlü fotokopisi ya da fotoğrafını P D F halinde tekrardan elinizde tutmanız lazım. Vesikalık olur, biyometrik olur ya da galerinizden bir fotoğrafınızı seçip kafa kısmınızı almanız da yeterlidir. Ama bu fotoğrafın, lütfen buraya dikkat edin, J P E G yani JPEG formatında olması gerekiyor. Üniversitelerin yüzde yetmişi yüzde sekseni sistemlerinde sadece JPEG olarak kabul ederler bunu. Bu da önemli bir noktadır arkadaşlar. Belgelerimize devam edelim dostlar. Şimdi Ö S Y M çıktılarındayız. Ö S Y M çıktılarında birinci belgemiz Ö S Y M yerleştirme belgemiz. İkinci belgemiz ise Ö S Y M sonuç belgemiz. Şimdi bu iki belgeyi fazlasıyla karıştıran öğrencilerim oluyor. Ben hemen sizlere bu video vasıtasıyla açıklayayım. Ö S Y M yerleştirme belgesi sizin hangi okula yerleştiğinizi gösteren bir belgedir dostlar. Ö S Y M sonuç belgesi ise mesela eşit ağırlıkta, T Y T'de, sayısalda, sözelde kaç puan aldığınız, O B P'niz, yani bütün puan türlerini gösteren belgedir. Bu iki belgeyi başvuru esnasında mutlaka ama mutlaka karıştırmayın, yanlış yerlere yüklemeyin. Dediğim gibi elbette belgeler çok önemli ama başvuru kısmı da önemli bizim için. Belgelerinizi yanlış hazırlasanız ya da doğru hazırlasanız bile yanlış yükleyecek olursanız yine ret yeme sebebidir. Genel itibariyle devlet okullarının istediği belgeler bunlardı arkadaşlar. Kısaca sizlere özetleyecek olursak öğrenci belgesi, transkript belgesi yani not döküm belgesi, disiplin belgesi, yatay geçiş engel belgesi, daha önce yatay geçiş yapmamıştır belgesi, ders planı, ders içerikleri, kimlik fotokopiniz, vesikalığınız, Ö S Y M yerleştirme, Ö S Y M sonuç belgeniz. Bu on bir adet belgeyi hazırlayacak olursanız bütün yatay geçiş sürecinde eksiksiz bütün okullara başvuru yapabilirsiniz dostlar. Bazı özel okulların istediği belgeler oluyor. Bazen diplomaları da isteyebiliyorlar. Lise diplomanızı. Diplomanızda ne olur ne olmaz yine de P D F olarak yanınızda hazır tutabilirsiniz. Eğer diplomanızı bulamıyorsanız Ö S Y M'den mezuniyet belgesi de çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Bu belgelerin P D F formatında olma zorunluluğu var. Yani siz bunları fotoğraf olarak ya da bunları Word olarak sisteme yükleyemezsiniz arkadaşlar. Fotoğraf hariç JPEG formatında olacaktı demiştik. Bütün belgeleriniz P D F formatında olması gerekiyor. Eğer belgelerinizi elden teslim aldıysanız bunları mutlaka telefondan taratmayın arkadaşlar. Kırtasiyeye götürüp yamuk olmadan düz bir şekilde, profesyonel şekilde onu P D F haline getirmenizde fayda var. Belgeler noktasında bir iki noktaya değinmek istiyorum arkadaşlar. Genelde bazı arkadaşlar e-imza nedir diyor.
Şimdi ıslak imza eskiden okula gidip bizzat alıyordunuz. Islak imzayla size gönderiyorlardı. Aslında hala bazı okullar ıslak imzayla yapıp size P D F halinde gönderebiliyorlar. Ama artık okulların birçoğu e-imza yani elektronik imza ve kare kodlu şeklinde gönderiyor. E-Devlet'ten belgelerinizi indirdiğinizde de zaten hem kare kodlu hem de e-imzalıdır mutlaka yazar. Eğer belgeleriniz arasında öğrenci belgesi, transkript, disiplin, yatay geçiş engel, daha önce yatay geçiş yapmamıştır gibi belgelerde e-imza ya da ıslak imza yoksa o belgeleri kullanamazsınız dostlar. Mutlaka buna dikkat edin. Ö S Y M sonuçtan yerleştirme belgeleri zaten kare kodlu oluyor. Ö S Y M sayfasından indirmeniz lazım. Ders planı ve ders içeriklerinin de onaylı olması gerekiyor. Onaylı olmazsa yine kabul almazsınız. Bu da önemli bir nokta. Şimdi dostlar size geldik en püf noktalarını anlatma kısmına. Bu belgeleri nasıl hazırlayacaksınız? Nereden elde edeceksiniz arkadaşlar? Şimdi öğrenci belgesiyle transkript belgenizi direkt E-Devlet'ten indirebilirsiniz. Kıbrıs'ta okuyan arkadaşlarım hariç Kıbrıs için çok farklı prosedürler var. Onun için Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Kıbrıs'ta çok farklı durumlar var. Ama Türkiye'de okuyan, bütün üniversitelerde okuyan arkadaşlar E-Devlet'ten öğrenci belgesiyle transkript belgesini indirebilirler arkadaşlar. Disiplin belgesi, yatay geçiş engel belgesi ve daha önce yatay geçiş yapmamıştır belgesi. Bunu genelde O B S sisteminden sizlere vermiyorlar arkadaşlar. Benim hazırlamış olduğum bir dilekçe var. Bu dilekçeyle biz okula başvurup bu belgeleri bir şekilde almaya çalışıyoruz. Ne yazık ki okullar bazen bizzat okula gelip bu belgeleri alman gerekiyor da diyebilirler. Bu noktada sizin okulla mutlaka iletişimde olmanızda fayda var. Devam ediyorum arkadaşlar. Ders planıyla ders içeriklerini sizler okulunuzun web sayfasından bulabilirsiniz. Ama genelde ne yazık ki bulunmuyor. Benim öğrencilerimde hazırlamış olduğum belli siteler var. Oralardan hazırlayıp öğrencilerime onaylı şekilde gönderiyorum ya da onların klasörlerine ekliyorum arkadaşlar. Sizler bu ders içerikleriyle ders planını okulunuzun web sayfasından ulaşabilirsiniz. Ö S Y M sonuçtan Ö S Y M yerleştirme belgesini zaten direkt Ö S Y M'nin sayfasından indirebilirsiniz. Diplomanızda dediğim gibi E-Devlet'ten mezuniyet belgesi yazarak direkt bu belgeyi de indirebilirsiniz. Evet kıymetli dostlar, serimizin dördüncü videosu olan yatay geçiş belgeleri nedir, nasıl hazırlanır kısmını sizlere özet şeklinde anlatmaya çalıştım. Yatay geçiş sürecinde Instagram'dan yatay geçiş tarihleri olsun, burs durumları, yurt durumları, her türlü detayı Instagram'dan paylaşacağım. O nedenle aşağıdan açıklama kısmına yazdım. Instagram adresimden takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalıma abone olup bu videoyu da beğenirseniz bir sonraki videolar açısından benim için önemli. Başarılar diliyorum herkese arkadaşlar. Dediğim gibi yatay geçiş belgeleriniz noktasında en ufak hata yaparsanız direkt red sebebidir. O nedenle işinizi riske atmak istemiyorsanız yatay geçiş danışmanlığı paketlerimden birinci paketi satın alarak yatay geçiş danışmanlığı noktasında destek alabilirsiniz. Belgelerinizi P D F formatında bütün sistemdeki belgelerinizi hazırlayıp sizlere gönderiyoruz. Belgeler noktasında hiçbir sorun problem yaşamadan başvurularınızı yapabiliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.